Herkese merhaba. Bugün sizinle Uras Kaygılaroğlu'nun canlandırdığı 3 Kuruş dizisi karakteri Kartal'dan bahsedeceğiz. Dizideki Kartal karakteri oldukça zor bir çocukluk yaşamış ve annesiz büyümüş. Kartal, Çıngıraklı Mahallesi'nde doğmuş bir roman çocuğudur. Babası müzisyendir. Kartal'ın iki kardeşi vardır. Leyla ve Şahin. Kartal ve kardeşlerini halası Neriman büyütmüş. Klasik bir roman mahallesinde klasik bir hayat sürerken o gece kan kardeşi Ferhan'la yaşadıkları ikisinin de hayatını değiştirmiş. Bir gecede her şey değişmişti. Kartal'ın babası bir kolunu kaybetmiş ve yaşamla olan bağlantısını koparmıştı. Kartal karakteri babasının bu durumuna üzülür, hırslanır. Artık aile babası olma vakti gelmiştir Kartal için. İşte tam da bu sıralarda birçok yasa dışı suça bulaşır, büyür ve güçlenir. Artık o küçük çocuk artık dev bir kartal olur. Bütün mahalleyi kanatları altına alır. Para, hırs, güç onu bu hale getirir. Ama küçük kartal hiçbir zaman içinde ölmez. Kartal'ın içten ve duygusal anlarında buna sık sık rastlarız. Kartal her türlü pis işlere bulaşmış ama kız kardeşi Leyla ve erkek kardeşi Şahin'i her şeyden uzak tutmuştur. Onlara babalık yapmış, iyi bir hayatları olsun diye çabalamıştır. Kartal, Çıngıraklı Mahallesi'nin de babasıdır. Mahallede bir derdi, bir sıkıntısı olan nefesi Kartal'ın yanında alır. Kısacası Kartal karakteri yardımsever, içten, duygusal, cesur ve delikanlı bir karakterdir. Sadece kendi seviyesinde olan fakir, yoksul insanlara merhamet eder, vicdan yapar. Bu karakterin daha birçok bilmediğimiz özelliği de var. Bunlara ileriki bölümlerde şahit olacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, yorumlarınızı yapabilir, videolarımı beğenebilirsiniz.